Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Aleykümselam kardeşim.
Şey, müsait miydiniz?
Müsaitim, buyurun.
Süper.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyiyim abi, sizden?
Sağ olasın. Uğraşıyoruz iş güç işte.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın kardeşim benim.
Hop abi, ne yapıyorsunuz ya?
Tıraş yapacağım.
Tamam da ne istediğimi sormadınız ki be abi.
Genel merkezin talimatı.
Ne talimatı abi ya?
Herkese 3 numara.
Ben 3 numara falan istemiyorum be abi.
İşine gelirse kardeşim.
İşime gelmiyor benim.
Allah.
İşimize gelmiyor. Başkalarının yaptığı bu gibi dayatma ve emrivakiler işimize gelmiyor. Siyasi parti genel merkez ve genel başkanlarının da dayatma ve emrivakileri işimize gelmiyor. Mevcut köhneleşmiş yöntem işimize gelmiyor. Büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu birer vatandaşı olarak bizlerin fikri, düşüncesi ve tercihi sorulmaksızın kapalı kapılar ardında girift, ahbap çavuş ilişkileri, rant ilişkileri vesaire etik olmayan yöntemlerle hazırlanan milletvekili adayları, belediye başkan adayları ve diğer adaylara ilişkin kapalı aday listeleri işimize gelmiyor. İşte bu yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin aklı hür, vicdanı hür vatandaşları olan bizler, bizi yönetecek ve temsil edecek kişilerin isimlerini seçmen olarak kendimiz belirlemek istiyoruz. Bu nedenle zorunlu ön seçim ve tercihli oy sisteminin gelmesini istiyor ve bu sistemler için mücadele eden İzmir 2. Bölge Bağımsız Milletvekili adayı Avukat Yakup Gülcan'ı destekliyoruz.